Ben biraz omuzlara hafif bir pırıltı koyuyorum şöyle.
Whole again, whole again. Looking back on when we first met, I cannot escape and I cannot forget.
Tabii burada çok basit bir dekolte çünkü çok güzel bir de teni var. Bir kusuru yok falan. Ama sivilce veya ona benzer bir şeyler olursa ben daha çok kapatıcı şeyler kullanıp üzerine ayrıca pudra kullanarak geçiş yapıyorum yani yüzden. Aynı rengi tutması lazım yüzle. O tonlara iniyorum aşağı kadar. Şimdi bu zaten aynı renkte aşağı yukarı. Onun için fazla bir şey yapmadım.